Bu videoda size ilginç bir uygulama tanıtacağız. İlginç uygulamamız sizin TC kimlik numaranızdan yola çıkarak kardeşinizin TC kimlik numarasını bulmanızı sağlıyor. Bu bir Android uygulaması değil, iPhone uygulaması. App Store'da tcbulma ya da tckimlikno bulma diye aratırsanız karşınıza çıkar. Biz indirdik uygulamayı arkadaşlar, hemen başlatalım. Evet arkadaşlar, uygulamayı başlattığınız zaman yazı kısmına TC kimlik numaranızı gireceksiniz. Biz buraya hemen yazalım arkadaşlar. Evet. Kardeşimin TC'sini bul dediğiniz an arkadaşlar, kardeşinizin TC kimlik numaranızı, sizin bir küçüğünüzün TC kimlik numarasını bulacak arkadaşlar. Ayrıca köken bul diye bir özelliği var. Köken bul özelliği açıkçası bize biraz saçma geldi. Ama denemek isterseniz pek tabii ki deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu kadar basit, sade. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoların altına lütfen yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.